O yokken korktum karanlıklardan. Baykuş sesinden belki ilk kez ürperdim. Issız sokaklarda dolaşmaya çekindim. Ve soğuk ilk kez sarstı bedenimi. Yemin ederim hiç üşümeyen ben tir tir titriyorum babam yokken. İlk kez üst üste sigara yaktım ve ilk kez gördüm saç aklarımı. Göz kapaklarım yük oldu birden, boynumda bükülmüş hiç fark etmeden. Meğer daha çocukmuşum ben, bunu şimdi anlıyorum babam yokken. Sebzenin iyisini hiç mi hiç bilmem. Tezgahlar önünde şaşkınım şimdi. Aldığım kavunlar hep kelek çıkar. Çarşı pazar dolaşmak ne zormuş meğer. Bir soba bile yakamayan ben, şimdi hüzün kırıyorum babam yokken. Sesli ağlamayı artık öğrendim. Ne zaman öksürük sesi duyarsam o zannedip bakıyorum bilmeden. Selamlarım ona benzer herkesi ve hatrını sorarım hiç düşünmeden. Oğlumun gözünde şimdi devim ben. Baba olduğumu yeni anladım. Buz gibi toprağa onu gömerken ve son kez hıçkırdım. Ve son kez hıçkırdım. Bir babam yokken, bir babam, bir babam, bir babam yokken, yokken, yokken.